Herkese tünaydın. Tünaydın diyorum çünkü saat 12 oldu. Güneşli günlerimize hoş geldiniz. Biz yine yolda açılışı yaptık. Bugün kuzenimiz Hande'yi veriyoruz. Evlendiriyoruz efendim. Nişanı var. Haldır haldır hepimiz oraya gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Güzel olacak her şey, inanıyorum. Bugün hem kız isteme hem de nişan bir arada olacak. Güneş yeni koltuğunda olduğu için burada çok mutlu, mutluluk
Güneş de kız isteme olduğu için ağlıyor.
<laughs> Evet. Mutluluk gözyaşları döküyor. O da koltuğunu çok sevdiği için çok mutlu. Bakın ne kadar sevinçli. Ay son kuzenim diyeceğim ama aslında bir tane daha var. Onur var. Son kız kuzenim de evleniyor inşallah. Nisan gibi de düğünleri varmış. Bugün nişanı var. Bu arada ilk defa Zincirlikuyu'dan geçtim ben, biliyor musun?
Hmm.
Hep televizyonlarda görürdüm. Kafamı bir çevirdim. Her canlı bir gün ölümü tadacak.
Aynen.
Vallahi ya ilk defa gördüm. Hep televizyonlarda gördüm, filmlerde görürdüm. İlk defa geçtim. Vallahi heyecanlıyım, duygusalım. Hande'ye güzel güzel şeyler...
Heyecanlı.
Ha?
Heyecanlısın.
Heyecanlıyım, evet. Erzincanlıyım, çok heyecanlıyım. Bu arada damat da Erzincanlı. Ne bileyim ya, böyle tuhaf duygular içerisindeyim. Hande'ye böyle güzel dileklerde bulunmak istiyorum ama bulunduğum zaman ağlarım diye düşünüyorum. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Makyajını yapacağım onun, gelin makyajını. Nikah şahidinde ben olmamı istedi. Çok mutlu oldum. Şöyle gözlüğümü çıkarayım da net görün. Buradan söyleyeyim o zaman Handoş'uma. Seyredecek çünkü biliyorum. Neyse baş başayken söylerim. Şimdi burada güneş ağlıyor. Yanımda Yıldırım var. Çok böyle odaklanıp rahat konuşamam. Bugün güzel bir gün olacak. Sizi de yanımda götürüyorum. Hem bizlere ileride anı olması adına, hem de Handoş'uma anı olsun, hem de sizler de görün diye sizleri de götürüyorum. Anneciğim, annem aşkım. Oy, oy. Aşkım. Dayın geliyormuş, biliyor musun? Kalkmak istiyor. Koltukta oturmak istemiyor. Ben de otursun istiyorum. Alışsın koltuğa istiyorum. Uykusu da geldi, mayıştı. <laughs> Böyle. Görüşürüz yine. Biz nereden gidiyoruz? Hangi yoldan gidiyoruz?
Buradan geçeceğiz. Çek.
Olan oldu, biten bitti.
Tripodunu da almadım.
Ay bu hala çekiyor ya. 2 gün önce Boğaz Köprüsü'nden geçerken Karadeniz tarafını çekmiştim. Şimdi de Ortaköy'ü göstereyim size. Tabii biz orta şeritten gittiğimiz için çok gözükmüyor ama şu kısımlar Ortaköy.
Karşıda gövdendi. Köprünün bacaklarının arasından gövdendi. Çamlıca Kulesi.
Evet, şöyle göstereyim. Yandaki arabadaki şoför gülüyordu. Bana mı güldü acaba? Ay. <laughs>
Ve bu da meşhur Çamlıca Camii. Sol.
Nakkaştepe Millet Bahçesi'ymiş şurası da.
10 numara manzarası var.
Bence de. Vallahi güzel manzarası vardır.
Olsun diye yaptım şu Tuğçe.
Handoşumuzun nişan hatırası.
Ha? Gel. Sonra giyerim. Ne haber Handoş?
Ay.
Ha? Fıstık. Heyecanlı mısın? Ay, heyecanlı tabii olmaz mı?
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Merhaba.
Tuğçe, Tuncay'ın kuzeni.
Kuzenim.
Evet.
Geçeyim mi?
Geç Demet abla.
İyi mi orası?
Handoşumun balonlarını şişirdik, süsledik. Ama patlamasın anneciğim, tamam mı? Sen elindekinle oyna. Tamam mı çiçeğim? Güneşi süsleyeceğim birazdan.
Nasıl heyecan?
Heh, alalım heyecanları.
Gerçekten.
Var mı heyecan?
Ay çok
Neler hissediyorsun
Evet.
heyecanlıyım.
Andoş'um?
Bilmiyorum valla şu an anlatamıyorum duygularımı.
<laughs> Son anda bence bastırır heyecan.
Evet.
Ya da kapıdan girdiklerinde falan.
O isteme anında bence olacak.
Ha, aynen, aynen.
Çakmak.
Verdi mi vermedi mi? <laughs> Heyecan olacak.
<laughs>
Hadi anne ver, hadi anne ver olacak yani.
Bir şey söyleyeceğim. Damat kahvesi yapılacak değil mi?
Yapılacak tabii.
Tamam.
Normal kahve yapalım diyorum ben de.
Ben kıyamam çünkü.
Ne diyorsun?
<laughs>
Ay ay ay.
O sana kıyar sonra.
Yok kıymaz o bana.
<laughs> Handoş'um elbisesini giydi, hazırlandı.
Evet.
Evet, duygularını alalım.
Daha hazırlıklar bitmedi tabii şu an.
Alalım duygularını.
Ay felaket heyecanlıyım. Ne daha
Az kaldı. Şöyle bir boydan da alayım. Ha. Kuşumla.
gelin oluyorum, gidiyorum.
Gelin oluyor, gidiyor, bize veda ediyor. Balonlarını da astık böyle.
Çıkıyormuş.
Masalar süslendi.
Şurada nişan hatıralarımız var.
Evet.
Ben şimdi çekilirim.
Ya şu Hande bu Hande oldu.
Ben reklamcıydım.
Ya gel pis pisi.
Milli medyasında. 30 sene.
Gel güneşe merhaba de.
Kolay. Daha doğrusu 29, 30 değil de.
Merhaba de. Bak bak çatıya bak bak bak. Bak karşıya bak nasıl yürüyor bak.
Güzel sanatlar reklamcılıktaydım Türkiye'nin firmalarında.
Gördün mü sen onu?
Ya. İşte Halil Bey'in de doğru belki ismini duymuşsun.
Gidiyor. Hadi bakalım.
Tabii bu çocuk da.
Heh, cici yapıyoruz.
En son çiçekleri kopardım.
Ha evet. Cici yapıyoruz anneciğim.
Çiçeği yapsa.
Evet, ha, cici.
Aferin cici yapıyor.
Geliyorlar mı?
Tuğçe çıkmış.
Bir gelsin bir kapı çalsın.
Heyecan ikiye katlanacak o zaman.
Şöyle iyice gidecek. Ya asıl şeyde kahve taşırken falan herhalde.
<laughs>
Felaket heyecanlı olacak.
Sen de Yalı Çapkını'ndaki gibi.
Ha, şimdi ben söyleyecektim. Şimdi ben söyleyeceğim. Ay ne güzel o dizide. Çok güzel.
Ha.
Ay dün kahroldum ben sana.
Ay evet ya. Seyrettin mi? İzledin mi?
İnşallah gebermemiştir şerefsiz.
Yok ben onu izlemedim.
Geberdiyse kim suçlu şimdi? Şey de görmedi. Neydi o? Ferit. Baban geldi.
Ben biliyorum ya.
<laughs> E baban alsın. Ben niye alıyorum hayatım? Baban alsın.
Allah aman Allah maşallah. Bayılırım valla hep derim ki şöyle durayım ama
Bence geldilerse bile yer arıyorlardır.
Valla Demet senden daha heyecanlı.
Ay evet.
Evet Demet otur şuraya Annemiz yeter.
Lay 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 lay.
Efendim? Efendim baba?
Telefonları kısalım.
Şaka yapıyorsun, Susurluk'ta mı? Oo. Oo, ben geldim vallahi, oturuyorum. Hande'yle sohbet ediyorum. Hande ne?
Hadi bir sarıl dayına.
Gel sarılalım.
Dayına sarıl.
Oo.
Yine değil değil.
Bir sarılalım mı? Sarılalım, sonra indireceğim.
Sen dayını seviyor musun?
Değil değil.
Boğazlıyor şu an.
Var ya.
Şu an boğazlıyor musun beni?
Ha iyi onlar da gelmiş.
Stadın oradan dönüyorlarmış daha.
Vallahi çok trafik var.
Stat şurası ya.
Aa.
Değil mi? Ama şimdi attım bunu.
Kim geliyor? He. Bu da gol değil.
Şu sandalyeyi şuradan alıyorum.
Tamam, sen bilirsin.
Alsana kızım.
<laughs> Kucağına al.
İyiyim canım, sen?
Hoş bulduk. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Elimizde kameralarla.
Aynen aynen.
Hoş geldin.
Ay, onu çekeyim.
Ay çiçeğimiz çok güzel.
Tuğçe'ciğim. Senin kadar güzel değil.
Masaya mı bıraksak?
Çok güzel. Tabii tabii şey orta masaya şey yapalım.
Tuğçe Hande'nin görümcesi.
Sen bana ver.
Bu şey yapalım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Şunları da veriyorum içeriye.
Şunu şöyle tutar mısın abla?
Ben de Hande'nin annesi.
Dökülebilir.
Ha, tamam canım. Anladım.
Buyurun şöyle.
Siz çekiyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Tuğçe ver canım bana ver. Şey
Merhaba.
Orta masaya, orta sehpaya koy.
Hoş geldiniz demek ben.
O istemedi.
Vay, günün astrolisi geldi.
Abi cadıyı almaya mı gelmişler?
Aa!
Ha, babası bulamadık işte.
Çiçek bak, bak çiçek.
Şurayı boşaltır mısınız?
Tamam, bir dakika.
Ha, şerbet.
Çiçeği içeri sehpaya koyun.
Çiçek gelmiş, gördün mü? Hande'nin çiçeği. Kimin çiçeği? Hande mi?
Şey, orada isteyecek ya.
Yeni uyuyalım mı?
Gelin şerbetimiz de geldi.
Evet.
Şimdi Tuğçe'cim bize anlatsın. Bu şerbet niye geldi? Adetten midir? Neden?
Evet, bu adettendir. İsteme olduktan sonra bunu böyle küçük bardaklara koyacağız. Dağıtacağız. Herkesin ağzı tatlansın, tatlı başlasın, tatlı devam etsin.
Ya. Bu arada Tuğçe Hande'nin görümcesi. Valla böyle bir görümcem olsun çok isterdim. <laughs> Çok isterdim. Bunu benim görümcem de seyredecek. <laughs> Bu da benim kardeşim.
Elindekiler de görümcenin kıymetini bilmedi canım benim. Senin için bahsediyorum.
Hadi. Aa evet doğru. Ben de bir ara görümceydim.
Bak bu da uçan canavar.
Olsun.
Uçan canavar.
<laughs>
Yeter ki başla.
Sağ
Bizim mesela ailede hiç kimse hani böyle isteme falan olmadı diye hatırlıyorum. Değil mi Gülser teyze?
Senin mi Allah?
Biz evleniyoruz diye geldi millet.
Evet, o yüzden şu an ne yapacağımı tam olarak kestiremiyorum.
Değil mi? Hande, Hande, Hande.
Bir dakika.
Heyecandan çocuğum ne yapacağım?
Şey yaparız sonra.
Ben varım evladım.
Amin işte. Ben dedim zaten en küçük. Kesin bu dedim gelin.
Sus canım. Aklım gitti.
Sen ver bana, kalanını ben tutarım. Tamam. Ben alayım artık.
Ne yapacağız şimdi? Dayı gelecek, dayı bekliyoruz.
Evet. Kahveler için.
Yüzü biz Selim diye düşündüm.
Selim abi.
En büyük dayı gelsin. Sizin ailede bildiğim kadarıyla.
Kaçıyor.
Enişte.
Dayısı dersin.
Tamam.
Demet abla.
Dayı demiş.
Tamam. Tamam.
Demet abla nerede?
Burada.
Bir bakar mısın?
Hani biliyorsun.
Hadi yapalım. Evet, hadi bakalım.
Şunu kutusunu vereyim ben.
Demet abla neymiş? Kimin kutusu? Yüzük.
Sade mi dediler Demet?
Aman dikkat yavaş.
Ah, çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Biraz döktüm, kusura
Ya
Sonradan dökmeden yaparız.
Geldi geldi.
Teşekkür ederim.
Hadi birinci parça bitti. Kurtardım bu.
İstemiyorum.
Anne dolan
Kıyamıyor. Müstakbel kocasını.
Ama şey kayınvalide de onlara versin. Versin mi? Tamam. Onlara verdim. Verdi, tamam. Tamam.
Otur, biz götürüyoruz.
Tam Tuncay elini alır.
Yok gerek yok Demet abla yok.
Sana değil canım.
Tabii tabii.
Tuncay sen de yedin değil mi o davayı?
Evet, kahve almaya.
Şöyle şuradan
Şuradan. Göster teyze. Niye?
O yüzük şey
Burası şöyle böyle devam edelim.
Sen terste kalsan buraya gel.
Sen otursaydın ya gençler hizmet eder.
Ben de gencim. Allah Allah.
Burada da maşallah var.
Daha biz gençlerden fark çıkarız.
Aynen öyle. Bitti mi, alayım mı? Yok. O kadar
Damat kahveyi soğutma. Sıcak sıcak. <laughs> İç iç. Heh. Şifa olsun. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok.
Kıyamadım.
Ay güneş ağlıyor içeride.
Farkındayım ama yapacak bir şey yok.
Eyvah eyvah.
İçiyor.
Damat kahve içti. Kıyamadı. Bir şey yok ki diyor. <laughs> Ne olabilir? Bir şey yok diyor. Bekliyormuş meğersem, bir şey bekliyormuş.
Abi. Ay yok. Ah, ah. Ne çektin?
Suyuna da koymuşlar. Bir kahveye
Koymuşlar. Yolda gelirken söyledi şimdi.
Anne olmak zor, gülüşü yeter.
Düğünü bayılmış durumda.
Güneşin çok uykusu geldi. Güneşin çok uykusu geldi. Uyuyamıyor da. Acayip şu an, acayip bir durumda. Bir uyusa rahat edecek.
Suyun içine tuz
Yok, hiçbir şey istemedi. Onu yapmayın, bunu yapmayın. Kıyamam, kıyamam. Mis gibi kahve içiyor şu anda. Biz içemiyoruz bak. Hadi inşallah.
Bence Hande Hanım, Allah'ın emriyle, peygamberin kavliyle, bundan cemaatin şehadetiyle, İmam Cafer mezhebi üzerinde, kızınız Hande, oğlum Tuncay'a dilemeye geldik, bize bir hayırlı bir söz dilemeniz.
Ne diyeyim? Verdim. Gitti. Ama annen nazlanacağım canım. Dayıya vekalet verdim.
Tamam, ben de vekaleti aldım. Biraz düşüneceğim ama ben. O kadar.
Doğru, biraz daha gelmedi.
Biraz diledikten sonra.
Ha, dayı, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle, bundan cemaatin şehadetiyle, İmam Cafer mezhebi üzerinde, kızınız Hande'yi oğlunu Tuncay'a dilemeye geldik, bize bir hayırlı bir söz.
Tamam. Tamam, ben biraz düşüneceğim ama.
Selim abi.
Böyle paldır küldür olmaz.
Olmaz, evet. Doğru, evet. Allah'ın emri peygamberin kavliyle, bundan cemaatin şehadetiyle, İmam Cafer mezhebi üzerinde, kızınız Hande'yi oğlunu Tuncay'a dilemeye geldik, bize bir tatlı söz.
Öbür odaya geçip ben bir düşüneyim mi yoksa?
Düşünebilirsiniz.
Hande'ye soralım.
Valla bende bir takım fikirler belirdi ama sen ne diyorsun, tamam mı? Tamamsa ben tamam diyeceğim. Hayırlısıyla inşallah. Allah'ın emriyle verdim.
Hayırlı uğurlu olsun. Bahtın yolun açık olsun canım kuzenim.
İki günü. Yine sen bak. Hande Hanım da dayına bir görüşün. Tamam. Çok kalabalık etmeyin.
Efendim hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Efendim hayırlı olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Bize inşallah.
Allah tamamlayar.
İnşallah.
Yüzükleri ben...
Güzel
Abla yüzükleri sen takacaksın.
Haydi bakalım Gülser teyze.
İçimizde en genci sensin.
Dursun böyle bir tarafa dur da.
Dursun Bey.
Bu tarafa gel.
Şöyle alalım.
Efendim sen tak.
Şöyle gel. Şöyle gel.
Önce Hande'ninki.
Hayırlı uğurlu olsun. Dur bakalım daha belli olmaz.
Önce Hande'ninki.
Efendim hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah.
Amin. Bir kilo ver bana. Tamam. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Ben de aldım diyeceğim ama.
Yok.
Kaçırmıyor makası. Hayır. Kesen makas mı verdiniz? Evet.
Sibel söylesene
Makas kesmiyor ki. Kesmiyor ki ama. Diyeceksin. Yok canım kesiyorsun.
Kesmez, makas kesmez.
Kesmez mi?
Makas kesmez.
Biz keseriz.
Birbirinizi tebrik edin. Hayırlı uğurlu olsun. Ben alacağım, teşekkür ederim.
Sürekli ilaç.
Afiyet olsun.
Ya sen al. Oy tutma. Verme ona. Güle güle kullan şekerim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Ya çok tatlı. Değil mi? <laughs> Hadi gel, video çekiyorum. Ay çok güzel pastası ya.
Çok güzel ya.
Heh. Tam terse çevir Burak. Yazılar karşı tarafa gözüksün. Resim falan çekeceğiz ya. Çok güzel pasta. Evet, çok güzel.
Pastaya baksanıza bir ikiniz de.
Hayırlı uğurlu olsun. Alkış. <laughs> Ben de bir tane aldım Handoş'umun nişan hediyesinden. Evet, erkek tarafı gitti. Artık kız tarafı biz bizeyiz. <laughs> Artık sen de al tabii. Evet, küçücük balım bir kız. Canım canım canım. Benim bebeğim uyandı. Benim bebeğim uyandı. Okularım bitmiş uyanmışsın. Okularım bitmiş uyanmışsın. Mama yemek ister misin sen de? Mama. İster misin? İstemez. İstemez misin mama? Ham yapmak istemez misin?
Gel. Dayıcım gel.
Dayının yanında oturmak ister misin?
Gel Nünü.
Ben sana tabak getireyim, birlikte dayın.
Canım de canım, bir söyle bir canım de.
Alsın kucağına.
Oh.
Çok endişe. Senin için ağladığım yalan mı? Senin için yalvardığım yalan mı? Sabahlara kadar uyumadığım yalan mı?
Aşk yarasıdır bu İlaç kapatma.
Hep yukarıdan aşağı manzarasını çekiyorum. Bu sefer de aşağıdan yukarıyı çekeyim. Bakar mısınız bizim oralar ne kadar güzel gözüküyor. Bu da balkondan gördüğümüz manzara.
300 metre sonra sağa dönün, ardından sola dönün.
Evet, günü bitirdik, evimize geldik. Çok güzel bir gündü gerçekten. Handoş'um çok çok mutlu ol, canım kuzenim benim. Çok güzel bir aileye gelin gidiyorsun. Gerçekten içim bu konuda çok rahat. O kadar sıcakkanlı, o kadar içten bir aile ki yani kanım çok ısındı hepsine teker teker. Çok mutlu ol inşallah. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni vlogda tekrar görüşmek üzere. Bu arada evimizin yeni üyesi <laughs> eşim sürpriz yapmış. Bana filtre kahve makinesi almış. Ürün açılışı yaptım. Ürün nasıl kullanılıyor, ne yapılıyor? Bunun için de ekstra bir video çekiyorum. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.